Evet dostlar, geçen e, gün neyi değiştirdik? Redektörü değiştirdik. Ondan önce şu marş kapağını değiştirmiştim. Bunun içindeki e, ip kopmuştu. Bu da yalama olmuş, çıkartamadım. Mecburen yenisini alıp taktık. Onu çekemedik ama şimdi geçen redektörü çekmiştik. Bu sefer de arkadaşlar balatalarımız bitmiş. Gördüğünüz gibi artık metali çıkmış. Parıl parıl parlıyor, fark ediyorsunuzdur. Artı bir de yay da kırılmış en son. Elimde kaldı. Şimdi bunun yenisini aldık. Ee, bunun bir yüz yirmi liralığı vardı. Bir de yüz elli liralığı vardı. Onun yüz elli liralığını seçtik. Ee, üzerinde vidaları, yayı falan her şeyi pullarına kadar takım halinde. Şimdi o zaman eski vidaları kullanmamıza gerek yok. Çünkü onlar da bir şekilde aşınıyor demek ki ki e, bunları da ekliyorlar. Şimdi eski vidaları o zaman çıkartalım. Bunları ayırmıştık kenara. Lazım olur diye. Şimdi bu bu şekilde zaten. Ha, bunun içinde bir şey daha var. Muhtemelen yayın kırığı. Vallahi bir şey de çıkmadı ama. Bunun içi bir de tabi balata tozu. Bunu hafiften bir silsem aslında iyi olur.
Köpüşler. Köpeklerim de bu ara geldiler. Köpeklerim deyince bunlar benim köpeğim değil. İşte köyün köpekleri mi diyeyim. Sahipsiz köpekler. Ben geldiğim zaman geliyorlar. Ekmeklerini işte yemlerini artık ne varsa getiriyorum. Bir besleme yapıyorum ben burada olduğum sürece. Neyse yeterli diyelim. Şimdi dostlar şunu şöyle koyalım. Şunlara çok hafif bir, çok hafif şöyle bir gresimizden bir parça. Bunu geçen göstermiştim. Şırınga. Çok hafif şöyle bir ufak tabaka olacak şekilde. Evet, bu böyle. Çok hafiften şunu da yapalım. Yani bu çok basit sağlayabilecek bir işlem. Yani bir arazide bir işiniz varsa taşlara, dağda, bayırda artık neyse. Dünyada on yedi civata tutuyor bunları. Ha, pulları takmayı unuttuk. Baştan sökeceğiz arkadaşlar.
Şimdi yalnız bir şey var. Şimdi bunların birinin altında, eskisinin altında e, fiber pullar vardı. Şöyle pullar. Bunlar da koymuşlar. Şimdi şunları şöyle tabana koyacağız. Şöyle tabana. Ondan sonra şunu da pulları kaydırmadan şuraya çok hafifti. Şu civataları bunları dönmesin diye destek alabiliriz. Bu şekilde. Şöyle yapalım.
Evet, bunları böyle sıktığımızda şunların oynuyor olması lazım arkadaşlar. Oynamıyorsa çok sıkmışızdır. Bir yanlışlık vardır. Evet, oynuyorlar. Evet, oynuyorlar. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi şu eskilerini şunun içine bir koyalım. Ha, lazım olmaz da. Ancak pullar, belki civatlar başka bir yerde lazım olur. Şöyle bir kaldıralım. Şimdi kovanımızı takacağız. Bu arada bunu ayırmadan önce şu kablonun kısa gelmesi ihtimale karşı şunu, altta bir kelepçesi var. Şunları gevşetip biraz geriye alıyoruz ki şu kabloya bir zarar vermeyelim diye.
Evet. Bu budur. Şimdi şurayı da eski yerine getirelim. Dediğim gibi şu kolu gevşettik. Olay budur dostlar. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.